Tüm akıllı futbol severlere merhabalar. Ben Sarp Sina Kaya ve bugün on üç Haziran iddaa tahminleri programıyla sizlerleyim. O zaman videoya geçelim. Kanalımızda futbolun akıl yönünü gösteren videolar yapmaya çalışıyoruz. Umarım beğenirsiniz ve eğer beğenirseniz abone olursanız çok seviniriz. Evet, geldik üçüncü Euro iki bin yirminin üçüncü maç gününe. Peki önümüzdeki geçtiğimiz iki günde neler oldu? İlk günkü videomuzu izlediyseniz İtalya maçı ile ilgili ne dediysek oldu arkadaşlar. Korner dedik, geldi. sekiz buçuk üst korner dedik, geldi. İlk yarı X, maç sonu İtalya dedik. Çok iyi bir orandı, geldi. İkinci yarı daha çok gol olur dedik, geldi. Başka İtalya kazanır ve dört buçuk alt olur dedik, o da geldi. Yani gerçekten şov yaptık ilk videoda. Sonra ikinci videoyu çektik. Şu an an itibariyle e, maçlar, ikinci günün maçları oynanıyor ben bu videoyu çekerken. İlk maç oynanmış oldu. Ve ikinci videomuzda bahsettiğimiz şu an az önce oynanan Galler İsviçre maçında da ikinci yarı daha çok gol olur demiştik videomuzda ve o da geldi arkadaşlar. Galler gol atar, sıfır buçuk üst gol atar demiştik. O da geldi. Bir kupon vermiştik. Yani ilk kuponu o videonun. Ee, Galler İsviçre ikinci yarı daha çok gol olur demiştik. Molde iki ve iki buçuk üst yapar demiştik. Molde iki ve iki buçuk üst yaptı. O da geldi bu arada, onu da söyleyelim. Onun dışında Molde'ye deplasman bir buçuk üst gol atar demiştik. O da geldi. Canlıda da Discord'dan bir sürü canlı oran verdik. Hepsi geldi. Yatan olmadı. İnanılmaz iyi gidiyoruz. Discord kanalına o yüzden katılmanızı öneririm kesinlikle. Orada aynı zamanda yorumcularımız da artık kupon paylaşmaya başlayacak. Ben de canlı oran veriyorum. Evet, biraz kendimizi övdük. Şimdi e, üçüncü günün maçlarına geçelim. Evet, ilk maçımız İngiltere-Hırvatistan. İngiltere-Hırvatistan'da İngiltere ben favori olarak görüyorum Hırvatistan'a karşı. Hırvatistan e, bu sene açıkçası e, yine videoda söylemiştim. Çok e, iyi değil. Eski Hırvatistan yok. Ve İngiltere'de e, eski İngiltere'den daha da iyi bir halde şu an. E, hatta turnuvanın Dark Horse takımlarından biri o da benim İtalya ile birlikte İngiltere'nin de iyi şeyler yapacağını düşünüyorum. Bu yüzden direkt İngiltere kazanır. Maç sonu bir bir kırk ikiden öneriyorum bu maça. İngiltere'nin puan kaybedeceğini düşünmüyorum. Onun dışında İngiltere aynı zamanda bence iki gol de atabilir Hırvatistan'a. Bu da ev bir buçuk üst demek. O da zaten yine iyi bir oranı var. bir altmışlarda bir şeydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da zaten bir tane e, maçta kombinleyeceğiz. Onu da hatta şimdi söyleyeyim. Hollanda-Ukrayna maçı var bir sonraki maçımız. Burada da Ukrayna'nın gol atacağını düşünüyorum. Ukrayna sürpriz takımlardan biri. Hollanda'da e, iyi değil. De Boer'le birlikte bence iyi gitmiyor. Ukrayna'da e, Shevchenko ile birlikte iyi bir çıkış yakalamıştı. Namağlup gelmişlerdi Euro iki bin yirmiye. Buradan Ukrayna Hollanda maçında kesinlikle golü bulur. Hollanda'da gol yiyen bir takım çünkü.
Dep sıfır buçuk üst bir altmış üç çok iyi bir oranı var. Ben İngiltere'nin E bir buçuk üstüyle Ukrayna sıfır buçuk üstüne ikili kombin olarak veriyorum. İlk kuponumuz bu olsun. İlk kombin. Ee, gayet güzel bir oran yapıyor. Yine üç yirmilerde bir şey yapıyor olması lazım. Ee, ilk kombin bu olsun. Onun dışında üçüncü Euro iki bin yirmi maçımıza geçelim. Bu da Avusturya Makedonya. Biraz, e, riskli ve tahmin etmesi zor bir maç. Avusturya favori gibi gözüküyor ama Makedonya'da yaptığı sürprizlerle biliyorsunuz Almanya'yı da yenmişti. O yüzden ben taraf önermiyorum buna. Makedonya maçında korner olur bence. sekiz buçuk üst korner bir elli altı bence çok ideal. En ideali bunu buldum arkadaşlar. Onun dışında bir tane risk vereceğim. Hazır üç maçtan da bahsetmişken o zaman riski de verelim. Ukrayna'nın Hollanda'ya yenileceğini düşünmüyorum. Ukrayna yenilmez bir seksen oranı var. Bence çok iyi. Ukrayna yenilmez. Avusturya Makedonya karşılıklı gol olur. Hem Avusturya hem Makedonya bence gol çıkartabilir. Bu da bir doksan iki. Ve yanına üçlü kombine olarak İngiltere Hırvatistan maçı iki buçuk üst bir seksen üç oranı var. Bu üçünü, e, topladığımız zaman yaklaşık bir altı küsür bir oran yapıyor. Bence iyi, mantıklı üçlü bir kombine risk olarak bunu da not edelim. Onun dışında Norveç Ligi maçlarımız var yine. Bodo Glimt Mjøndalen'le oynayacak. Bodo bizim zaten üst takımımız aslında Norveç'te ama bu sene üst yaptığı maçlarda bile üçten fazla gol attığı bir maç var. dört gol olduğu, yani dört gol çıktığı iki iki biten bir maçı var. Mjøndalen de geçen hafta Molde ile berabere kaldı sıfır sıfır. Yani aslında onların da üst yaptığı maçlarda üç buçuk üste çıkmamış hiç. Maçı alta götürebilen bir takım. O yüzden üç buçuk alt bir kırk sekiz iken bence çok ideal. Bodo normalde hiç alt alacağım bir maç değil ama bu maçın alt olacağını düşünüyorum. Onun dışında Rosenborg maçı var. O da Rosenborg da kazanabilir ama ben üstü aldım bir kırktan. Onun yanına yine bir Norveç Ligi'nden Viking Vålerenga maçı var. O da K G var bir otuz yedi, az bir oranı var ama bu üçünü birlikte Norveç Ligi kuponu olarak alabilirsiniz. Onun dışında verdiğim tüm ideal oranlardan, e, gidersek toplam on oran yapıyor hepsini birlikte oynarsanız. Önermem hepsini birlikte almanızı ama deneyebilirsiniz üç lira hepsini birlikte. Bence aralardan seçin ama kombinleyin. Kendiniz de kombinleyebilirsiniz. Tekrar o zaman sayıyorum. İngiltere Hırvatistan maç sonu bir, bir kırk iki. Yanına Bodo Mjøndalen üç buçuk alt bir kırk sekiz. Rosenborg iki buçuk üst bir kırk. Avusturya Makedonya sekiz buçuk üst korner bir elli altı. Viking Vålerenga K G var bir otuz yedi. Hollanda Ukrayna deplasman sıfır buçuk üst, yani Ukrayna gol atar bir altmış üç. Hepsini topladığınız zaman on oran yapıyor.
Ee, bu kadardı bugün bülteni. Bence yine iyi bir bülten var. Umarım ilk iki videodaki gibi şova devam ederiz. Show must go on dedik Discord kanalında. Umarım show must go on devam eder. Aynı şarkıyı her gün Discord'da linkini bırakmak üzere diyorum. Ee, akıllı kalın, futbolla kalın, kazançlı kalın diyorum ve hoşça kalın diyorum.